Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Hayırlı günler diliyorum. Şimdi bugünkü yayınımız Afyonlu Arap'ın torununu size göstereceğim. Burada Giresun Görele'de Necmi abimizde Afyonlu Arap'ın torunu var. Bugünkü yayınımız da onunla beraber. Ve ayrıyetten akşam şanslı ve fıstığın videosu gelecek. Beklemede kalın. Herkese iyi, iyi seyirler diliyorum. İnşallah güzel bir video yapıp Afyonlu Arap'ın torununu da sizle beraber tanıştırmış olacağız. Sadece beklemede kalın. Evet arkadaşlar, tekrardan selamun aleyküm. İnşallah herkes iyidir. Biz de iyiyiz. Ve Necmi abi, sende çok değerli bir ırk var şu anda.
Bunun annesi Afyon'da Ahmet Bölüş'teydi. Temel Reis'in soyundan geliyordu. Babası gene Afyon'da Eyüp Aydın Azok kanı diye geçiyor. Dedeleri de Afyonlu Arap. Bunların ben 2018'in Mart ayında getirmiştim bunu. İlk olarak oradan. Şu anda 5 yaşına geldi. Şu anda hala kapımızda taşıyoruz. Hayvancılık olayı olduğu için hala kapımızda devam ediyoruz. Bununla birlikte.
Öz ve öz Afyonlu Arap.
Anadolu çoban köpeği diye geçer.
Değil mi?
Evet. Hani insanlarımızda çoğu bilinçli olarak yanlış bilgi var. İşte yüksek köpek, iri köpek, kangal olarak biliniyor ama değil. Anadolu çoban köpeği. Bu şekilde.
Abi yükseklik olarak hiç ölçtün mü abi?
Yok, hiç ölçmedim ama tahminlerime göre 85-90 bandındadır diye düşünüyoruz.
Benim tahminime göre de abi 90 üstü gibime geliyor.
Yani ben kendi kişisel fikrimi söylüyorum sadece.
Öz ve öz arkadaşlar, Afyonlu Arap'ın torunu. Boğaç.
Dişisi vardı. Dişisi yaylada bunun öldü. Surattan zaten belli bunun şeyi.
Evet. Abi peki yola doğru gelirken dedin ki kilolu köpek veya zayıf köpeğin dedin.
Evet. Şimdi bizde mesela zayıf köpek, yani şöyle atletik tip dediğimiz köpek olayı var. Bizde kilolu köpeğin hiçbir hükmü yok. Olmasının sebebi de şu. Şimdi biz meydana çıkmıyoruz. Meydana çıkmadığımız için biz sürekli yayla, işte hayvancılıklarla uğraştığımız için bunlar bizim için önemli olan koyunun yanına gittiğinde, koyuna dışarıdan tehdit bir şey geldiğinde, canavar ya da başka bir şey, köpeğin atik olarak kalkıp gitmesi lazım. Ama hantal olan köpek, yani yanlış algılamasın kimse sakın arkadaşlardan. Kilolu hantal olan köpek kalkıp gidene kadar o arada kurt mesela bir tane koyunu dahi boğsa bu bizim zararımıza. Ama bu şekilde olduğu zaman köpek daha iyi oluyor.
Yani ben kendimi hep bu şekilde tecrübe ettim. Hep bu şekilde.
Abi peki senin yanında olduğumuz için de şu anda bize kötü bir sergilemiyor ama hani sen olmasan ne olur abi?
Yok, bir şey yapmaz. Yok ama o zaman kimseyi ne yanaştırır ne sokar.
Sıkıntı.
Aşağıda zaten diğer köpek var zaten. Diğer Kafkas olan, Gürcistan hattı olan getirdiğimiz köpek var. Onu da zaten demin kendin gördün.
Aynen abi, o da sert bir köpek bayağı.
Yani o internetteki arkadaşların dediği gibi işte sevene 10 bin lira veriyoruz olayı gibi değil. Yani tamamen gelip burada görüp yaşaması lazım o köpeğin yanına.
Aynen.
Ama
Peki şöyle bir şey yapalım mı Necmi abi? Eğer ki bu videoyu görürlerse hani ben gelirim severim falan filan muhabbeti olursa bir iddiası olur mu bu işin?
ne yapalım? Vallahi ben iddiaya girmem. İddia biliyorsun dinimizde haram olduğu için girmem ama sevene bilene ben sadece helal olsun derim.
Aynen abi. Evet.
Onu da biraz sonra arkadaşlara gösterirsin.
Aynen abi.
Köpeği de.
Peki diğerinin ismi neydi abi?
Öbürü Arap. O da geçen gün hayvanseverler kızacak ama sürekli salık olduğu için caminin orada tilkiyi nasıl yakaladı biz de hala hayret içerisindeyiz ama tilkiyi boğmuş. O şekilde gidiyor.
Bu da Karadeniz çoban köpeği.
Var evet, Karadeniz Dağ çoban köpekleri var. Efendim? Tamam. Karadeniz Dağ çoban köpeği olarak var ama şu anda benim bildiğim sadece Rize'de Şafak Çelik'te var.
Evet.
Şafak'taki köpekler orijinal ırk olarak geçiyor. Diğer kimde var çok bilmiyorum. Bunu ben Beşikdüzü'nden aldığım yerde Karadeniz Dağ çoban köpeği diye aldık.
Evet abi.
Arabı. Bunun bebeklik fotoğrafları simsiyah, kapkara bir şeydi bu. Ama daha sonradan kırık olduğu çıktı ama yine kanında hafiften de olsa var.
Evet abi, maşallah güzel köpekler.
Bu ikisi eşli zaten. Hani bunların ikisini zaten saldığın zaman eş bir şekilde gidiyorlar. Hani dalaşmaya da, boğuşmaya da, her şeye de ikisi eşli bir şekilde gidiyor bunların.
Bunlar yazın arkadaşlar yaylada sürüdeler.
Aynen.
Şimdi aşağı doğru gidiyoruz. Videomuzun ikinci kısmına devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Bu da Gürcistan'dan alınan bir yavru. Şu anda büyüdü. Necmi abi bu yaşına girdi mi?
Yaşında. Ama bizim buradaki iklim şartlarından dolayı gelişmiyor.
Yaşında şu an. İklim.
Soğuk olmadığı için. Bu soğuk iklim köpeği olduğu için soğuk iklimlerde daha tüylü Kafkas tarzına gidiyor. Ama bizim burası soğuk iklim olmadığı için hayvan gidemiyor. Ancak kuyruk hattıyla birlikte gitti.
Değil mi abi?
Evet.
Yani bunun gelişiminin daha iyi olması için soğuk iklim.
Soğuk iklim olması gerekiyor.
Mesela bizim yaylalar falan tarzı.
Yaylalarda mesela daha güzel gelişir.
Evet arkadaşlar, bu arada <laughs> hani bu köpeğe fazla yaklaşmak istemiyorum. Çünkü bu biraz sıkıntılı bir eleman. Ama sizin için kendimi de biraz riske atarak yaklaşacağım. Şu anda sadece bekliyor. Hani dediğimiz az önceki konuda geçen köpek bu. Hani yok 10 bin lira vereyim seveyim falan filan muhabbeti vardı. İşte o canavar bu canavar.
Necmi abi, <laughs> biraz daha yaklaşırsam sıkıntı olma durumu nedir?
Efendim? Yok, çok sıkıntı yaratmaz. Az daha yanaş.
Oğlum. Arkadaşlar V8 motoru. Evet Necmi abi.
Bu da böyle bir rahatsız.
V8 gibi.
Böyle bir rahatsız.
V8 gibi abi.
Bir tek kuyruğu dediğim gibi bak mesela. Gel. Gece. Gece.
Arkadaşlar bu sadece yaylada bunlar sürüye giden köpekler arkadaşlar. Bunlar şey değil. Burada kapıda bekçi köpeği olarak görmeyin. Bunlar yazın sürüdeler.
Kışında ahırda zaten sesler geliyor.
Aynen.
Tosun sesi.
Burada tosun var.
Yukarıda inekler, düverler.
Tavuk var. İnek var. Ayrıyetten Necmi abimizin bir de güvercin hobisi var galiba abi. Güvercin hobinde var.
7 yaşından beri besliyorum ben. Mavilerim 7 yaşından beri aynı soy hattı. Hiç değişmeden devam eden hattım.
Abi maşallah çok güzel. Yani hobilerini yaşıyorsun yani abi.
Sivas'tan almıştım. Bak kuyruğu mesela güzel oldu şimdi.
Evet maşallah diyelim. Gece gel bakayım yanıma. Kuyruk sallamasına pek de aldanmaya gerek yok. Tamam, sakin ol. Biz abi en iyisi gene bu ağacın yanına doğru geçelim.
Olur.
<laughs> Gece biraz sıkıntılı, bu ağaç da sıkıntılı. Yalnız bu ağaçta şöyle bir huy var. Necmi abinin dediği gibi evde kimse olmadığı zaman abi.
Yabancıya karşı aşırı şiddetleri var. Evde kimse olmadığı zaman fıtratı tamamen değişiyor köpeklerin. Üçünün de aynı <coughs> şekilde. Ama evde adam varken ilk sadece havlarlar. Başka bir şey yok ama evde adam olmadığı zaman direkt saldırı taarruzuna geçiyorlar.
Evet, ayrıyetten o az önce boş gezen bile evde kimse yoksa yandınız demektir.
Evet, o da geliyor yani adama. Ama evde adam olduğu zaman kesinlikle kimseye şeyleri yok.
Abi benim kuşlarla alakalı fazla bir fikrim yok.
Bunlar Mardinler.
Bizde de vardı ama hani benim...
Şunlar tip denilen postalarla birlikte şeylerin kırmaları, beyaz olanlar. Diğerlerin hepsi şunlar maviler. Dediğim gibi yani 7 yaşından beri benim beslediğim mavilerin soy hattı bunlar. İstanbul'da beslediğim zamanki kuşlarımın torunları diyelim.
Bu şekilde gidiyor.
Abi soy hastalığı mı var sende abi?
Aynen.
Soy.
Soy hattı yani soy kan hattın kendinde olmadığı müddetçe kesinlikle beslemeyeceksin derdi bizim büyüklerimiz.
Soylu olacak yani.
Köpekte de aynı şekilde. Dedem rahmetlik derdi ki bize, kapınıza yavru köpek getirmediğiniz müddetçe büyük köpeği alıp beslemeyin. Huyunu suyunu bilmediğiniz hiçbir şeyi kendi kapınıza sokmayın derdi.
Evet.
O yüzden biz de büyüklerimizin lafını dinleyip her zaman yavru olarak şey yapıyoruz. Boğacın yavruluk işte 5 aylık, 6 aylık, 10 aylık olan videoları, fotoğrafları ben şimdi Erkan kardeşime vereceğim. O videosunu da zaten paylaşır sizlerle birlikte.
Abi o zaman senden bir de şöyle bir söz alalım biz. Bunu konuşmadık ama videodayken de konuşalım.
Hı hı.
Bendeki almış olduğum iki tane dişi yavruların gelişimine göre müsaaden olursa bakarız, durumuna göre bakarız.
Tamam. Evet.
Boğaçla beraber eşleştiririz abi.
Olur. Hiç sıkıntı yok. Yani benim için önemli olan yani gelen arkadaşlar çok oluyor ama şöyle söyleyeyim. En önemli şey benim için salı. Köpeğin yani kısa olsun önemli değil. Ama sal hattı uzun oldu muydu güzel yavrular çıkıyor ama sal hattı kısa olduğu zaman köpek at gibi de olsa hiçbir işe yaramıyor. Tipi bozuk oluyor.
Evet.
Fenotip tipi bozuk oluyor. Ama dediğim gibi sallı olursa hiçbir sıkıntı yok. Ki sendeki yavrular sallı çıkacağı benziyor durumları. İnşallah tüyleri kadar da ömürleri olur.
İnşallah abi, amin.
Ona göre boğaçtan eşleriz. Boğacın zaten suratı yara bere hep. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar ya telefondan videodan gözüktüğü gibi değil yani, onu size ben açık ve net söyleyeyim. Şu surat her şeyi ifade ediyor. Boy, poz. Ben Necmi
Yani canlı olarak gelip görenler zaten aynı şeyi her zaman söylüyor. Fotoğrafta, videoda görenler işte bu kadar büyük değil, hani abartıyor gibi gelebilir insanlara ama gelip canlı görmekte her zaman yarar var.
abiyle biz çay molasında falan görüşüyorduk. Ben resimlerine bakıyordum. Ama ben de bu kadar tahmin etmiyordum ama gerçekten güzel bir köpek.
Yani gırtlak altı mesela bak şimdi tasma altına baktığın zaman mesela bak şimdi dikkat et.
Maşallah, subhanallah diyelim.
Şey nasıl çıkıyor meydana? Gırtlak altındaki boğum.
Aynen abi. Boğaç gerçekten çok güzel bir kan ya abi. Gerçekten süper. Boğaç oğlum. Gerçekten güzel bir köpek abi. Ama
Limuzinlerimiz güzel.
evde kimse olmadığı zaman sıkıntı.
Yok sıkıntı yani. Onu ben her zaman her yerde de söyledim. O konuda Boğaç, diğer köpek Arap, aşağıkinin ismi Gece. Yani üçü birden bayağı şey. Boğaç'tan Arap eşli. Yaylada koyuna gittikleri zaman ikisi bir salık oluyor zaten. O şekilde gidiyorlar. Daha bu zamana kadar şükrolsun Allah'a. Malımızda meralımızda bir zararımız olmadı. Bin şükür. 11 aylıktı. İlk kurt vakasıyla karşılaşmıştık biz. Harkköy'ünde Alperen diye arkadaşlardı koyunlar o zaman.
Kurda ilk gittiğinde daha 11 aylıktı. Ha, yakaladı mı? Yakalayamadı. Ayrı bir şey. Ama en azından görevini ifşa etti. Gitti. Biz o zaman toydu dedik. Gençti dedik. Ateşliydi. Gider dedik. Ama ilerleyen yaşlarında daha sonradan Gevur Dağı'nda, Komanyur'da koyunları kattığımız zaman yine oradaydı Boğaç. Orada da Tirebolu'da Ömer abi var bizim. Meşhur Cıbızo Ömer derler. Ömer abiye gören tanıyan varsa sorabilir. Ömer abi kürüs olarak bilir bunu. Kulakları olmadığı için kürüs diyor buna. Ayı geldiği zaman tek müdahil olan köpek buydu diyor Ömer abi.
Boğaç için.
Evet. Gidip işte müdahil olmuş. Hani ben kendi gözümle görmedim orada. İkinci kurt vakasında da yine aynı şekilde gitti. Kovaladı, geri geldi her seferinde. Hiçbir zaman kurdun direkt üzerine gidip de işte vurayım kurdu gideyim yakalayayım gibi bir gaydesi olmadı. Her zaman püskürtmek gibi bir şey oldu. Yakalasaydı bilmiyoruz. <clears throat> Ama demek ki sana dediğim gibi hiçbir kurtla teke tek köpek yıkamaz. Yıkamama sebebi de şu. Birisi ısırdığı zaman sallamaya, sirkelemeye müsait. Bunların çene yapıları, ama kurt ısırdığı zaman çekip kopartmaya müsait bir diş yapısı var hayvanın. Hani insanlar atıyorlar işte yok benim köpeğim kurt boğdu, onu boğdu, bunu boğdu. İşin esprisi bir yana öyle diyenlere ben her zaman diyorum. Benim köpeğim de 10 tane kurdu boğdu. Kurtlu çökeliği veriyorum ben köpeğin ağzına. 10 tane kurt oluyor içinde. <laughs> Çökeliğin 10 tane kurdu boğdu diyorum.
Evet abi, çok güzel bir yaklaşım.
Yani
Ben de tam sana onu soracaktım abi. Bir köpek doğa olaylarından da oluyor abi. Doğasal olaylar diyelim ya biz buna.
hı. Eşli olmadığı müddetçe, iki köpek olmadığı müddetçe teke tek de kurt kendini zaten yakalatmaz.
Öyle çünkü o köpek
Yakalatmama sebebi de şudur her zaman. Onun tedavi edecek olan kimsesi yok. Onu çok iyi biliyor hayvan. Yara aldığı zaman öleceğini ya da sakat kalacağını çok iyi bildiği için kurt çok zeki bir hayvan. Müthiş bir hayvan. Ama köpeklerde mesela ne var? Gider işte kendini boğdurur, yedirir. O şekilde bir olaylar olur. Alfa kurt gördüm mesela ben Kazıkbeli'nde yaklaşık 3 sene önce Ramazan ayındaydı yine. Ramazan ayının bayramıydı. Kazıkbeli Yürümez Obası'ndan doğru görmüştük biz.
Gümüşhane Kazıkbeli Yaylası'ndan bahsediyoruz arkadaşlar.
Evet. Orada çok uzaktan çekmiştim fotoğrafını. Yani bizim Boğaç falan bu onun yanında, o alfa kurdun yanında hikaye. Çünkü devasa bir yaratıktı yani. Çok uzun bir mesafeydi.
Abi onu telefondan bize gösterme şansın var mı? Gerçi buradan görebilin.
Şöyle göstereyim ben ama yani siyah bir nokta olarak gözüküyor sadece.
Şöyle yapalım abi o zaman biz onu.
Yani onu da fotoğrafını atarım.
Buradan olmadı fotoğrafını direkt şey yaparız abi.
Oradan da yine seyredebilirsiniz. Aynen bakarsınız. Yani o alfa kurdu mesela bize orada büyüklere ben bizim köpekleri yıkar dediğimde siz köpeklerden ne anlıyorsunuz demişlerdi. Daha sonra 15 gün sonra mı ya da 20 gün sonra Kazıkbeli'ni aşağıya inerken Kurdu görüyorlar büyükler, yayladakiler. Bu sefer de onlar bizi aradı. Dedi ki oğlum dedi, sizin Boğaç'tan dedi 3 tane olsa üçünün de içinden geçer. Biz 70 senedir bu dağdayız, biz böyle bir şey görmedik dediler.
Senin çektiğin kurdu gördüler yani, değil mi abi?
Evet, evet, pişti olmuşlar. Yani veren Allah, yani gösteren de Allah onlara. Öyle bir şey denk düştü. Yani köpek kurda gider, kurdu boğar. Yani ben internette videoları seyrediyorum. Vardır illaki herkesin kendi köpeği kendisine çok şeydir. Baş eder, edemez ama teke tek de hiçbir kurt kendini kolay kolay yakalatıp da boğdurmaz.
Evet.
Ancak arka yandan vuruyorlar hayvanları, yaralıyorlar, bir şeyler oluyor. O şekilde.
Evet, sakin gözüken de geldi.
Evet, güvercinlerle birlikte kankalar bunlar.
Maşallah abi, onun da kuyruk yapısı çok güzel.
Hepsi
Boğacı da sakin görmeyin arkadaşlar bu arada. Az önce direkt zincirden ses geldiği an, çözüleceğini anladığı an farklı bir yapıya geçiyor, sahip oluyor.
gösterelim arkadaşlara yine.
Aynen abi, istersen yine bir şey yapalım. Bir ayağa kalksın abi.
Hadi bak. Gel. Gel oğlum.
<laughs> Evet. Hemen taarruza geçiyor abi. Peki abi kızağına kaçma falan olayı oluyor mu hiç?
Oluyor, bazen gidiyor.
O yüzden çözmüyorsun herhalde büyük.
O yüzden bağlı tutmaya özen gösteriyorum ben onu. Yani şu an deminki mesela yaptığı uyuşuk hali var mı?
Yok abi. Necmi abi bu arada senin boy kaçtı abi?
Benim boy 1.93.
1.93 abi. İşte arkadaşlar buradan hesap edin. 1.93. Bu ağacın ne kadar büyük olduğunu hesap edin. Hani maşallah diyelim.
Diş yapısını da göstereyim. 5 yaşında Boğaç.
Biraz daha yaklaşalım abi istersen. Bize gelmez herhalde değil mi şu an?
Dişlerde kırık, çatlak, patlak hiçbir şey yoktur. Buyurun.
Maşallah, subhanallah.
Dişler birbirine tamamen kenetlenmelidir. Ahmet abi, seninle birlikte yaylaya çıkmıştık hatırlıyorsan.
He, yaylada.
Boğaç kurda nasıl gitmişti?
Kurdu gördü. O sürüden hemen ayrıldı. Bastı yamaya doğru bir gidiyor. Kurt tabii ki tornistan yaptı. Dağın bizden tarafta sol yamacına doğru yan yan gidiyor bu sefer. Kurt kaçtı. Ondan sonra tekrar sürüye geldi. Sürüyü kontrol ediyor. Ondan sonra bir daha salladı yukarıya. Kurt tabii oradan doğru devam. Obanın ta başına çıktı. Kayboldu, daha gelemiyor.
Yani Boğaç'ı çok anlatmaya gerek yok. Boğaç'ı yaşamak lazım yani. Başka bir denecek bir şey yok yani anlatmak.
Ahmet abim koyuncu değil, köpekçi de değil.
Evet.
Ahmet abim de sadece biz yaylaya çıkmıştık o akşam.
Anlamam yani. Köpekten anlamam normalde.
Ahmet abim hani yanımdaydı. Hani belki arkadaşlara şey gelir, hikaye gelir diye aradım ben Ahmet abi özellikle. Ahmet abim Tirebolu'da, Ahmet Hıdıroğlu ismini de söyleyeyim. Tirebolu'da kendisi Cintaşı Mahallesi'nde. Adresini de söyledim. Yani
Abi bu kurt az önce telefondan resmini görüntülemeye senin çekmiş olduğun kurdu anlatıyor şu anda. Alfa kurdu. Peki kurt ne kadar?
Evet, büyük büyük kurt. Büyük kurt. Alfa kurt, evet doğru. Boz. Değişik böyle şey bir rengi var.
evet.
Evet.
Uzaktaydı zaten.
Öyle bir görüntü aldık dediniz abi.
Evet. Evet.
Peki kurdu beklediniz mi orada?
Kurdu şöyle. Biz sonradan köpekler tabii sürünün yanına gelince onları oraya bağladık. Ondan sonra biz arkada bir akşam önce patlattığı şey vardı hayvan. Binek hayvanını ovanın dış tarafına atmıştık. Aşağı tarafa ya atmışlar daha doğrusu. Biz de orada rüzgarın ters yönünden yani bekleyip kokumuz gitmesin. Belki kurt gelir oraya diye biz oraya bir şey yaptık. Mevzilendik diyelim. Ama bekledik birkaç saat. Kurt tabii uyanık herhalde. <laughs> Gelmedi daha. <laughs> Ovaya bile inmedi yani. Düşünün.
Abi çok teşekkür ediyorum.
Bir Rica ederim.
Burada sadece takipçilerimize şey olsun yani ondan aradık seni. Necmi abi ondan dolayı aradı. Şimdi dediği gibi hikaye gelmesin kimseye diye. Seni aradık, hem senden de olayı evet teyit almış olduk.
Teyit almış oldun, evet anladım.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. İyi günler diliyorum.
İyi günler.
Ahmet abim görüşürüz. Nasıl Erkan, zayıf mı?
Abi maşallah.
Gücü kuvveti var mı?
Tüyü kadar ömrü olsun abi. Çok güzel bir köpek abi. Fiziki yapısı olarak da. Sen bu işin erbabısın zaten abi.
Yok estağfurullah.
Senin gibi birinden de bilgi alıp aktarmak, seninle hoş sohbetlerin için abi çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Misafirperverliğin için.
Ayaklarına sağlık. Buraya kadar geldin.
Allah razı olsun abi, bizi kırmadın.
Kıymet değer verdin. Eyvallah kardeşim.
Bu ağaçla beraber de bir anı olarak da bir videom ve fotoğrafım olsun dedim. Çok teşekkür ediyorum abi.
Ben teşekkür ederim.
Herkesi de Allah'a emanet ediyorum. Şimdiden yayınımızı izleyip abone olmayı unutmayın. Daha kaliteli yayınlar için her zaman yanınızdayız.